Selam arkadaşlar, bugün yeni bir kamp videosuyla daha karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi Karaburun'da bir gün geçireceğiz. Burası aslında plaj değil ama burası kamp kısmı. Burada genelde kamp yapıyorlar, piknik yapmaya daha çok buraya geliyorlar. Plaj kısmına da geçeceğiz, oraları da size çekeceğim. Şimdi neler getirdik onlara bir bakalım. Arkadaşlar getirdiğimiz malzemeler zaten geçenkiyle aynı. Farklı olarak hamak. Bu sefer hamak getirdik ama çadır ağaç bulabilirsek kuracağız. Odun getirdik. Bolca burada pek odun bulamayız diye. Bakır cezve. Bugün kömür ateşinde, odun ateşinde Türk kahvesi yapacağız. Bakalım, ben de ilk defa yapacağım. Öyle çok bir iddiam yok. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Geçen videoda kurulum aşamasını çektiğimiz için şu an tekrardan yapmıyorum. Evet, şimdi ateşi yakmak için şu tarz küçük çalı çırpımız var ama fazla iyi tutuşmadıklarından. Şöyle de bir tahta parçamız var. Bunu şu şekilde bıçağımız yardımıyla küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Bunlar daha iyi tutuşuyor. Şu şekilde. Bir tane de odunla şöyle hemen zaten ayrılıyor. Eğer bıçağınız çok sağlam değilse bunu yapmayın. Aslında bunu yapmak için tek parça bıçaklar lazım ama benimki çift parça ama yine de yapıyoruz. Siz yapın.
Evet arkadaşlar, dün gece malum odunu az götürmüşüz. Odunumuz sabaha bittiği için biz de kahvemizi yapamadık dedik. Gelelim arka bahçemizde yapalım. Arka bahçede bilip. Şimdi malzemelerimizi getirdik. Neyimiz var? 2 fincan su, şeker, gittik kahve çektirdik geldik. Gönen Türk kahvesi. Bunu böyle komple kessem mi? Taze kahvenin <laughs> taze olması her zaman için önemli. Benim kullanacağım ölçü bir fincan için 2 çay kaşığı Türk kahvesi. Şöyle tepeleme, bol bol atın. Az olmasın bol olsun, önemli değil. 4 tane. Tamam. Şekeri de biz orta şekerli, hatta sadeye yakın o istediğimiz için şöyle şu kadar, toplamda bir tepeleme çay kaşığı şeker. Şimdi bunu şöyle iyice bir homojen şekilde karıştırıyoruz. Karıştıktan sonra suyu da döküp tekrar karıştırıyoruz. Önemli olan ateşe koyduktan sonra karıştırmak. Burada biraz karıştırabiliriz. Közümüz de hazır. Kahvemizi köze aldık. Kenarlarını da şöyle hafiften, aynı közde çay videomuzda olduğu gibi şöyle hafiften dolduruyoruz ki daha rahat. Ama harlamaya gerek yok. Acele etmeyeceğiz. Közde kahvenin önemli kısmı bu. Yavaş yavaş olması. Kahvemiz kabardı. Şimdi buradan köpüğünden alıp Şöyle fincanımıza alıyoruz. Şimdi tekrar koyup biraz daha bekleyip sonra kahvemizi alıyoruz. Kahvemiz tamam. Şimdi kahvemiz hazır. Bir tadına bakalım. Önce su alalım. Suyu niye içtik? Ağzımız tadı kahveyi daha iyi alabilsin diye. Bir şey unuttuk.
Neyi unuttuk?
Sevgimizi katmayı. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Daha fazla bu tarzda içerik gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın.